Başladı.
Senin kızına değil ciğerimi, günahımı vermem dedi. Seni ölüme terk etti.
Ben bitireceğim. O canı ben alacağım. Beni içeri sokacaksın. Halis'in olduğu koğuşa.
Ne? Boran'ı mı siz ifşa ettiniz siz? Ben yılansın lan! Çık dışarı! Defol! Manyak!
Abi.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Uzak Şehir yeni bölümün fragmanı ve tanıtımının üçüncü. dördüncü. beşinci hepsini sizinle paylaştık arkadaşlar. Yarın bizimle beraber olan Uzak Şehir'in yeni bölümünü severek izlediğimiz ve canı gönülde beklediğimiz yeni bölüm arkadaşlar. Ve nasıl izleyeceğiz mi? Hoşumuza gidiyor değil mi arkadaşlar? Geçen bölümü izleyemedik, kaçırdık. Haliyle üzüldüm açıkçası ama bu bölümü Allah'ın izniyle izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar dizi hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşçakalın.